Merhaba Can.
Selamlar hocam, merhabalar.
Şimdi Can, sana bir soru soracağım.
Buyurun.
Genelde kadınlar merak eder. Ofsayt ne demek? Söyle.
Hocam futbolda ofsayt ne demek? Ee, atak yapan takım eğer forvete kalktığı zaman e, ceza sahasına yaklaşırken
Hı. Hı. Hı.
pas çıkaran oyuncu çıkardığı anda pası atak yapan takımdaki forvet oyuncu veya herhangi bir oyuncu defans line'ının arkasındaysa bu ofsayttır.
Şimdi buradan ne anladık abi?
Ee, başarılı olmak için beklemen lazım.
Şimdi bu dediklerini şimdi izleyenler anlıyor mu?
Hı
Şimdi mesela ben eğitimci olarak bana hocam sen güzel anlatıyorsun anlıyoruz diyorlar.
hı, hı hı,
Şimdi bu konuda da birkaç cümle söyleyeyim.
hı. Şimdi anladım.
Onun için e, böyle bir çekim yapıyorsun.
Ofsaytı daha kolay nasıl anlatabiliriz o zaman?
Şimdi ofsayt şu hocam bak. Ofsayt. Şimdi amaç şu. Futbolu zevkli hale getirmek ve mücadele haline getirmek. Anlatabildim mi? O nedenle kaleyi çiziyoruz. Burası kale olsun. Şu da kim?
Hı hı. Kaleci.
Kaleci. Peki madem zevkli hale getireceğiz. Şu karşı takımın oyuncusu olsun. Kırmızı. Şu da bu takımın oyuncusu olsun. Mavi ya ikisi de. Bu kaleci, bu oyuncu.
Evet.
Defans oyuncusu. Şimdi eğer top geldiği zaman bu arkadaşın önüne şu top direkt kaleciyle karşı karşıya geçecek.
Hı hı.
Bir kişiyi geçmek zorunda kalmayacak.
Evet.
O yüzden zevksiz olacak. Mücadele olmayacağı için nasıl bir kural koymuşlar? Arkadaş buna top gelirken, yani bu adam buna pas gönderirken şu adam direkt kalecinin karşısında kalmasın da en azından birini çalınmasın diye bir kural koymuşlar. O yüzden top geldiği zaman karşısında bir tane rakipçi varsa onu geçecek, oyun zevkli olacak, mücadele olacak diye bu normali.
Hı hı.
Eğer bu burada olur da top buna direkt gelirse o zaman da olur, kaleciyle karşı karşıya geçer.
Zevkli olmalı.
Mücadele olmaz, zevk olmaz.
Evet.
Ofsayt bu demek. Yani amaç futbolun zevkini artırmak.
Evet. Böyle anlatmak çok daha anlaşılır.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Ne demek hocam, ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Sağ ol.
Saygılar.
Bakalım nasıl olmuş.
Hocam.